Tabii ki Hollanda. Yani bu soruyu çok soruyor. İngiltere mi, Hollanda mı, Almanya mı? Ben sana bak bir şey anlatayım. Birkaç hafta önce bir yakınımı almak için Almanya Düsseldorf havaalanındayım. Yanlışlıkla Uber'lerin olduğu alana açık olduğu için aracımı park ettim. Çıkmak istiyorum. Parka para yatıracağım, yatıramıyorum. Info'ya gittim. Info'daki Alman kadının bana muamelesini gördükten sonra ben dedim ki kesinlikle Hollanda bir kere. Yaşamak için, sosyal hayat için. Ya Info'dayız. Alman kadına İngilizce, Hollandaca, Almanca, sonra benim yakınım da Almanca biliyordu. Almanca anlatmaya çalışmamıza rağmen kadın bize resmen bozuk attı. Neden oraya girdiniz? Arabanızı çekecekler oradan. Girmesi böyle şey mi olur? Ya kardeşim yanlışlıkla girdim. Para ödemek istiyorum. Ve sonra ne oldu biliyor musun? Ben aracın yanına gitmek zorunda kaldım çünkü arabada hastamız var. Arkadaşım üst kata çıktı. Yine infoya. Üst katta başka bir kadın, e, muhtemelen yabancı kökenli, anlattı. Dedi ki şuraya dedi üç euro ödemeniz yeterli olacak. Dedi. üç euro ödedi ve çıktı. Sonra yolda bütün gün gelirken ben bunu düşündüm biliyor musun? Hollanda'da böyle bir şey yaşamazsınız. Hele ki havaalanında, hele ki resmi bir makamda mümkün değil.